iki binli yılların başlarında Balkanların Avrupa Birliği önderliğinde liberal demokrasi doğrultusunda dönüşeceği ve, ve bu dönüşümün ilelebet devam edeceği düşünülüyordu. Böyle bir varsayım vardı. Ama iki binli yılların sonlarına doğru ve iki bin onlardan itibaren giderek uluslararası rekabet güçlendi. Yani Batı'nın hegemonyası artık bütün dünyada geçerli değil. Avrupa Birliği'nin hemen yanı başında olan, hatta Avrupa Birliği'ne girmiş bazı ülkelerde dahi bu hegemonyanın her şeyi değiştirebileceği düşüncesinin geçerli olamayabileceği görüldü. Bu durumda hem bölgesel siyasette değişimler yaşandı hem de uluslararası aktörlerin bölgeye olan angajmanları değişti. Avrupa Birliği ülkelerinin bölgesel yatırımlarının ve çıkarlarının karşısında Avrupa dışı aktörler de bölgede önemli ekonomik varlık göstermeye başladılar. Özellikle Çin ki iki binli yılların başlarında önemli bir ekonomik partner değildi Balkan ülkelerinin çoğu için Çin Halk Cumhuriyeti. Ama bugün bütün Balkanların en önemli ticaret partnerlerinden biri ve bölgeye özellikle altyapı ve enerji alanlarında dahil olmuş önemli bir aktör. Rusya'yı tabii ki burada saymadan edemeyiz çünkü son dönemde Rusya Avrupa ile ciddi bir rekabete girmiş durumda ve Avrupa'nın hemen yanı başında da devam eden bir savaş var. iki bin on dörtten itibaren Rusya'nın Ukrayna ile olan yaşadığı sorunlar, Kırım'ın ilhakı, Karadeniz'deki jeopolitik dengeleri değiştirdi. Avrupa ile olan jeopolitik mücadeleyi, rekabeti başlattı. Bu durumda Balkanlar içerisinde Batı yönelimli olan aktörler ve aynı zamanda Balkanlar içerisinde çıkarları olan batılı aktörler büyük bir endişeye kapıldılar. Rusya'nın bölgeyi istikrarsızlaştırabileceği, Avrupa Birliği'nin gücünü buradan zayıflatabileceği ya da en azından dikkatini dağıtabileceği ihtimali ortaya çıktı. Bölgede revizyonist ya da istikrarsızlaştırıcı aktörlere destek verebilme ihtimali daha da güçlendi. Bölge siyaseti üzerinde de uluslararası aktörlerin kendine yakın lokal ya da ulusal düzeydeki aktörleri güçlendirici faaliyetleri var. Burada hem arz tarafına hem talep tarafına bakmak lazım. Bölgede kendilerini daha güçlendirmek isteyen ama Batı'yla da işbirliği yapmak istemeyen aktörler var. Belki Milorad Dodik'i sayabiliriz. Kendisi Rusya'ya ve Batı dışı dünyaya giderek daha fazla yakınlaşmak istiyor. iki bin yirmi dört yılında gidip BRICS toplantısına gözlemci olarak katıldı. Bunun gibi durumlar var. Dışarıdan da destek zaman zaman fazla ya da az olabiliyor. Yani arz tarafı uluslararası aktörlerin hesaplarına göre değişebiliyor. Ama en son Romanya'da yaşanan Cumhurbaşkanlığı seçimi Avrupa Birliği'ne üye ülkede dahi uluslararası aktörlerin istikrarsızlaştırıcı ve siyaseti etkileyebilecek adımlar atabileceğini gösterdi. Demek ki global jeopolitik rekabet arttıkça Balkanların siyasetinde, ekonomisinde ve toplumunda da daha fazla rekabet ve tartışma yaşanabiliyor.